Merhabalar canlar, İzmir Lezzet Avcısı'ndan herkese selamlar. Bugün sizler için günlerden hotdog diyoruz. İzmir'in Buca semtinde Scooby Doo adlı çok küçük, samimi, böyle minik bir hotdogçuya geldik. Abi kiminle birlikteyiz?
Ben ismim Vusal, soy ismim Mahmudov. Azerbaycan vatandaşıyım. 2013'ten beri Türkiye'de ikamet ediyoruz. Eşimle beraber geldik işte ikinci üniversite eğitimle ilgili. Burada kalmaya karar verdik. Devamında işte böyle bir hayalimiz vardı. Nasip oldu bizim de 2021'de böyle bir yer açmaya. Bu şekilde.
Ustam nasıl aklımıza geldi? Nereden böyle esti? Hot dogçu yapalım yani.
Daha önce hani bir deneyimimiz vardı tabii aşçılık olarak. Eşimin de benim de. Hotdog olarak baktık hani oturduğumuz ilçede, semtte hani bu şekilde hotdog hem öğrenciye hitap eden hem farklı çeşitli olan bir hotdog yok.
Fiyat anlamında ekonomik yani.
Hem fiyat anlamında hem içerik anlamında yok baktık. Yani sadece hotdog'a hitap eden bir yer. O yüzden böyle bir karar aldık. Hani hotdog üzerine büyümeye çalışalım.
Peki Azerbaycan'da mesleki olarak yine yemek sektörüyle mi alakalıydı?
Yok, Azerbaycan'da mesleki olarak eşim ebeliği bitirdi.
Orada ikamet ettin?
Ben kendim işte orada işletmeyi bitirdim. Burada geldim, ikinci üniversite olarak iktisadı okuduk. Bu şekilde ama eğitim olarak kendi mesleğimizi yapmasak da bu işi sevdiğimiz için aynen iş hayatına geçen bir hayatımız oldu aynen.
Böyle öğrencilikten iş hayatına geçen bir eğri olmuş. Tam bir aile yeri yalnız abi. Yani çok sizin samimiyetiniz ve sıcaklığınız dükkana yansımış.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Dükkan da bu arada pırıl pırıl arkadaşlar. Biz şimdi alışık değiliz abi tabii yani şimdi hot dog bizim normal işte dönerdi, işte Adana'ydı falan filan yani sürekli biz yiyoruz, tüketiyoruz. Bu arada ben hamburger ve fast food türevlerini de çok aşırı seviyorum abi. Ama ya böyle hot dog anca işte büyük alışveriş merkezlerine gittiğimizde hani böyle ufak tezgahlarda yapılan bir yiyecek gibi görüyoruz. O dükkan olarak gördüğümüzde tabii bu bizi biraz şaşırttı. Çeşitlerimiz neler ustam hot dog'la alakalı?
Çeşitlerimiz yaklaşık şu an hotdog olarak 15 çeşidimiz var. Yani farklı farklı soslar ve en çok da burada öğrencilerimize hitap eden ve daha doyurucu olan patso hotdog'umuz meşhur. Ve çift cheddarlı hotdog'umuz meşhur burada.
İçerisinde patates.
Genel olarak tabii içerisinde patates, iki tür peynir, üç tür sos.
Patates.
Yani kendimize mahsus bir patsodur. Yani yiyenler bilir, İstanbul'da patso biraz farklıdır.
Patates ekmek üzerine yapılır ama biz bunun içeriğine biraz sosis ve peyniri karıştırarak kendimize özgü bir patso yapmışız.
Evet abi, mükemmel. Canlar, ben sizi çok heyecanlandırmadan hemen yapım aşamasına ve yeme kısmına, biliyorsunuz benim takık olduğum kısma geçmek istiyorum. Ustam, top sende.
Teşekkürler. Ekmeklerimiz özellikle söyleyeyim, sadece bize özgün yapılan bir ekmek. Özel yaptırıyoruz bunu.
Hı hı.
Sırf hotdog için belli bir ölçüde, belli bir gramajda yapılıyor.
Normal şartlarda bunu böyle üstten geçirip deldiğimiz bir tezgah oluyordu.
Evet, bizde farklı.
Farklı olay.
Evet, şimdi aynen öyle.
Üzeri de susamlı herhalde. Onlarınki susamsız oluyor.
Özellikle üstleri susamlı, yumurtalı. Bunun içinde bazı belli işlemleri var.
Hı hı.
Çünkü ekmeği yediğiniz zaman zaten fark edeceksiniz. Hani ekmeğin sandviç ekmeği değil de farklı bir ekmek olduğunu.
Evet.
Tadıyla belli.
Şimdi ustam, ekmek çok önemli faktör ama sosisin olayı nedir abi? Yani bu sosisi...
Sosin olayı, sosisimiz Afyon'dan geliyor. Fabrikayla çalışıyoruz direkt. Tavuktur. Bizim ürünlerimiz hepsi %100 tavuktur.
Hı hı.
Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Tavuk olmasının nedeni, şimdi dana sosis olduğu zaman belli bir kitleye hitap edersiniz.
Hı hı.
Ancak tavuk sosis olduğu zaman bizim amacımız düşük bütçeli insanlar.
Bütün. Evet evet.
En önemlisi de öğrencilere hitap etmek.
Evet.
O yüzden bu şekilde devam etmeye karar verdim.
Ustam, sosisi kızarttıktan sonra salçalı sosun içinde bir de haşlıyoruz herhalde.
Salçalı sostur artı içeriğinde kendimize ait olan birkaç tane baharatın karışımıdır. O özel tadı alabilmek için.
Böyle hot doglarda mayhoş bir tat oluyor.
Onun üzerinde yarım saat 40 dakika
Yani ne baharat içerdiğini bilmiyorum ama.
değil. Özellikle bunun içinde bir önemli baharat var. O baharatı kullanıyoruz. Kendi sosunda haşlanıyor.
Hı hı.
O şekilde.
Süper.
Ben size o zaman dediğim gibi en çok meşhur olan patso hot dog'umuzu ve çift cheddar'lı yapacağım. Tercih edilir ve güzeldir.
Ustam bir de spor geçmişimiz var herhalde ya. Fizik tamamdır baba.
<laughs> Evet abi biraz. Evet. Ekmeğimiz birazcık daha ısınsın. Patatesimiz pişene kadar çift cheddar'lıyı size denetelim.
Ekmeklerimizi güzelce ısıttık abi herhalde orada.
Hı hı. Evet. Ekmeğin içini kızartmıyoruz. Bu özelliği belirteyim. Kızartmıyoruz. Ekmeğin özelliği o. Sandviç gibi açıp kızartmıyoruz. Bu özel sostan ekliyoruz ekmeğin içine. Sos olarak tercihen genelde ketçap mayonez kullanıyoruz. Ama müşteri tercih ederse buna ranch sos, barbekü sos veya chili sos ekleyebiliyoruz.
Süper.
Bu cheddar peynirli hot dog'umuz değil mi abi?
Evet, bu çift cheddarlı. Patatesimiz pişmek üzere. Ve yaparken kesinlikle patates kalmıyor. Kaç tane istiyorlarsa onun üzerine yapılıyor patates.
Anladım anladım. Anladım. Taze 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 taze.
Hepsi taze oluyor. Kesinlikle taze oluyor.
Süper abi.
Beklemede kalmıyor hiçbir ürün.
Süper babacığım. Patron sen misin yengem abi?
Patronu.
Her zaman.
Her zaman.
<laughs> Öz Türk erkeklerinin görüyorsunuz ne kadar romantik olduğunu. Bunlar hot dogçu Scooby-Doo'nun yavruları. Arkadaşlar bir el sallayın bakayım kameraya. Gelmek isteyen herkesi bekliyor musunuz buraya?
Patatesimiz hazır.
Ustam bu da patso herhalde.
Aynen patsonun patatesi. Patateslerimiz de kızardı.
Onun içine de sosis koyacak mıyız? Sosisli mi oluyor da?
Tabii tabii muhakkak. Bunun özelliği o. Diğer sosislerden farklı olarak aynı şekilde ekmeğimize yine özel sos. Sosisimiz. Sonra üzerine tam yağlı kaşar ekliyoruz. Onun üzerine cheddar peyniri.
Ha, kaşar ve cheddar ikisi de var bunun içerisinde.
Tabii ikisi de var. Kaşar da var, cheddar da var.
Süper.
Sonra üzerine kızarttığımız patates,
Sosis, kaşar, cheddar, patates, sosu.
cheddar, patates ve evet özel sosu ve 3 tür sos atıyoruz. İsteğe göre bu sosları değiştirebilir yiyecek olan arkadaşlarımız.
Nedir abi o soslar? Ketçap, mayonez.
Ketçap, mayonez başta ve bunun özelliği en güzel buna tat veren ranch sostur.
Oo, süper, ben çok severim bu arada.
Ranch sostur. Bazı arkadaşlar ağız tadına ve zevke göre değişebilir. Bunu barbeküyle de değişebilirler. Ranch sosu da fazla atmıyoruz. Çünkü fazla olduğu zaman o lezzeti kaçırır.
Süper. Bayıyor herhalde o.
Ve patates olduğu için tabii en sonunda tuz ekliyoruz.
Arkadaşlar şimdi öncelikli olarak çift sosisli, cheddar peynirli, içerisinde ketçap mayonez olan hot dog'umuzdan başlamak istiyorum. Zaten görüntü itibariyle az önce abi söyledi, ekmeği oldukça doyurucu ve büyük gözüküyor. Oldukça yumuşak dostlar, ağzınıza dağılıyor. Sosisin tadı bu zamana kadar yediğim hot dogların içerisinde en iyisi diyebilirim. Yani kaliteli olduğu çok belli. Bu tamam. Hemen patsonun da tadına bakmak istiyorum. Bu benim birazcık daha ilgimi çekti. Tadı aynen düşündüğüm gibi. Patates, kaşar, sosis. Herhalde birbirine uyumlu dünyada bu üç lezzetten daha iyi bir lezzet bulunamaz. İzmirli lezzet avcısının sınıfını tam notla geçer.
Canlar, Scooby-Doo'ya geldik. Gerçekten damağımız çatladı. Çok güzeldi. Muhakkak hepinizi bekliyorum. Buraya bir uğrayın. Bizim de selamımızı getirin. Ustam, gelmek isteyenlere yerimizi tarif eder miyiz?
Buca ilçesindeyiz. İzmir'in Üçkuyular Meydanı'nın orada Migros var. Herkes bilir. Migros'un sokağına girdiniz mi 100-120 metre hemen solda. Yanık kahvelerin hemen yanında kalıyor.
Canlar, bizleri takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.